Evet, meyve suyu isteyen var mı?
Evet, ben, isterim.
Ben Ben de istiyorum.
Bana da ayırın.
O zaman kendinize birer fincan alın. Meyve suyunuz şimdi geliyor. Taze taze meyve suyu. Oo, hey dikkat edin.
Olamaz. Buna inanmıyorum. Pikniğimiz mahvoldu.
Oo, hepinizden çok özür dilerim.
O kadar önemli değil Goofy. Alt tarafı meyve suyu. Ama temizlemek için bir şey bulmak lazım.
Peki haklı. Belki de bize yardımcı olabilecek bir çözüm vardır.
Doğru söyledin. Çok iyi fikir Clarabel.
Öyle mi dersin? Hep bunu söylemek istemişimdir.
Hep birlikte söyleyelim. Hey bilgili.
Hey bilgili.
Şuna bakın. Hepsini kullandık. Geriye sadece sürpriz çözüm kalmış.
Eminim o da meyve suyunu temizlemeye yarayan bir şey olacaktır.
Hadi hep birlikte.
Sürpriz çözüm.
Bugünkü sürpriz çözümümüz geldi. Dev bir sünger. Dev bir sünger dev meyve suyu birikintisini emebilir mi? Bir deneyelim bakalım. Bütün çözümlerimizi kullandık. Hadi süper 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 deyin.
Gel bakalım Goofy. Şimdi bana yardım et. Süngeri iterek örtüye dökülen sıvıyı temizleyelim.
Hadi herkes yardım etsin. Süngeri ileri doğru itelim. Hadi bakalım iş başına.
Ve...
İtin, itin, itin. İtin, itin, itin. Yaşasın, işe yaradı. Dev sünger bütün dökülen sıvıyı emdi ve içine aldı.
Ha, siz de çok iyi iş çıkarttınız doğrusu.
Yaşasın! Piknik berbat olmaktan kurtuldu.
Oh, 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 oh.
Olamaz. Ay.
Oh, oh,
Galiba Mickey Parkı'nın en rüzgarlı yeri piknik alanıymış.
Oh, galiba Donald doğru söylüyor.
Bir dakika arkadaşlar. Durum o kadar da kötü değil.
Gerçekten öyle mi?
Hayır, çünkü biliyorsunuz burası Mickey Parkı. Yani burada her an her şey gerçekleşir. Oh, hadi arkadaşlar beni takip edin. Ve şimdi kolu çekin.
Güzel. Artık pikniğe başlayabilir miyiz? Ne kadar acıktığımı bilemezsiniz. Midem zil çalıyor.
Aa, sen hiç merak etme
Oo, işte geliyor.
Çok güzel değil mi?
Beğendin mi Daisy?
Evet, bunlar nefis.
Bunlar nefis görünüyor.
<laughs> Uçan sosisler. Sırada ne var?
Oo, dans eden sosisler.
Şu sırada onun üzerinde çalışıyorum Goofy.
Ne kadar eğlenceli değil mi? Sonunda harika bir piknik yapmayı başardık. Hadi o zaman hep birlikte Minnie'yi kutlayalım.
Çok teşekkür ederim. Bugünü hiç unutmayacağım arkadaşlar.
Şimdi hep beraber kulüp dansımızı yapalım. Hadi herkes ayağa kalksın.